Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi yanıyorsun Fuat abi. Hunger Games maceralarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lan bu giriş yaparken insana hıçkırık gelir mi ya? Kendimi şu an tutuyorum. <clears throat> Oo, yardır yardır. Hop lan lan lan, Allah kahretsin. Arkadaşlar bu arada bir saniye bir saniye bir saniye. Bir şey konuşacaktık ya. Amerikan serverında oynuyorum ve inanılmaz ping var. O yüzden affınıza sığınıyorum. Ha ulan bunun için miydi lan? Bunun için mi o çabayı sergiledim lan ben? Bir tane kılıç bulayım lan bari. Kaç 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 kaç. Oha. O ne lan? Setli miydi lan o? Oha bu ne lan? Bunların ikisini çatıştırmam lazım ben. Havaya yumurta atayım, yardıma gelsinler. Bir şey olsun. Ayağım deri bot var. Zengin oldum artık. Tamam, oyun bende. Şimdi şuradan adam gelecek de. Şöyle. Allah'ım. Kaç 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 kaç. O beni fark etmeden kaç. Kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Şimdi. Arkadaşlar şöyle bir bakacağım. Ha şurada şey var. Eskiden fena oynamazdım. Bilenler bilir. Bayağı bir birinciliğim vardır. Ama velakin ki eskide kaldı işte, adı üstünde. Oha, full deri set olacağız ya. Bu ne ya? Yukarıda bir tane chest gördüm. Şurada var. Kılıç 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 lan kılıç lan. Kılıç lan. Kılıç arslan. Şimdi nereden çıkacağım oraya ben? Şuradan çıkılıyordur. Lan kaşınacağım zaman tuttu. Neyse arkadaşlar, internetim hafif düzeldi gibi biliyorsunuz. Yani düzeldi dediğim, video yüklenirken artık internet kesilmiyor şükür. Ama bu tabii ki bu neyi gösterdi? Upload'ım inanılmaz yavaş olmasına rağmen istediğim videoları da atabileceğim artık arkadaşlar. Yani istediğim videolar derken neyi demek istediğimi. Ha böyle çok izlenmeyen Hunger Games, bunun çok izlenmeyeceğini biliyorum videonun. O kadar da önemli değil şimdi. Yani nasıl diyeyim? Bunu da sevenler var. Bunları da kırmamak için böyle sevenleri ayırmamak için lan duygulandım. Allah cezanı vermesin. Lan. Neyse bundan çıkar diye düşündüm. Ya bu Axeman mi ne lanetse böyle sağ tık yapınca atıyor. Şuraya baktık değil mi? Baktık. Aynen. Şu, lan lan lan. Şu tarafa çık lan, şu tarafa. Buralarda ne var bilmiyorum arkadaşlar. Bu haritayı da ilk defa oynuyorum ve uzun süredir de Mineplex'te oynamıyordum hiç. Dur bakalım, şurada evler var da. Burada sandık gördüm. Dur dedim ama kalbim dedi beni. Ay senin Allah cezanı versin. Bir taş kılıç verin bana ya. Şunla emanet gibi elimde geziyorum arkadaş. Oha bayağı kişi öldü lan. Gitti. Şuraya doğru geçeyim bari. Şimdi şöyle yapalım. Bir sürü TNT yolda. Ne edeceğiz? Kendimi patlatayım da bari kurtulayım. Ne zırh tamamlayabildik. Ne bir şey. Ne bileyim ne diyeceğini demeyeceğini.
Şöyle bir girelim. Şurada bir tane chest reis. Ulan hep bir ayakkabım var. Bir sürü ayakkabı veriyor. Ben ne yapacaksam beni ayakkabısız mı gördün? Ne yaptın kardeş? Ayıp oluyor. Hadi oğlum burada 2-3 tane güzel bir şey bulursak şu en azından daha iyidir diye düşünüyorum. Şöyle şöyle falan yaparız. Onu alalım. Şurada bir şey var. Oha adam geliyor. Arkadaşlar geçmiş olsun. Hop. Adam atlattık. Şunu hızlı olduğu için yiyeceğim. Kaç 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 lan kaç lan kaç lan kaç. Yakaladı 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 yakaladı. Yakaladı. Hop hop hop. Hop. Ha çatışın çatışın. Allah cezanı versin, bir şey vermiyor. İkisini birbirine çatıştırdım. Oha clean up clean up. Lan hack mi bu? Oha hack. Allah belanı versin senin. Gördünüz mü arkadaşlar? Allah belanı vermesin senin. Ya şunların yüzünden. Neyse arkadaşlar, ikinci el zaten başlamak üzere. İkinci bir el atalım. Ya olayı görüyor musunuz? Lanet olsun sizin yapacağınız şey. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Ben seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? <laughs> Bir şair der ki ben seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Ya bunu kimdi lan şey? Tırıt tırıt. Ben Mustafa ne diyordu? Aman neyse. Aa bu haritayı biliyorum lan. Güzel. Bu haritanın ismi neydi? Unuttum ama. Haritaların adını çok bilmem ben. Hemen ortaya yardıracağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Deminki hack'in hesabını soracağız. Bunlardan soracağız. Niye bilmiyorum ama bunlardan soralım. Şunu alacağım. Oha oha oha. Aldım. Bayağı bir aldım. Kılıç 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 kılıç. Kılıç bulursam bayağı bir güzel. Lan kafalık bulmuşum, ona seviniyorum ben daha. Bu arada dediğim gibi Amerikan serverında olduğumuz için inanılmaz bir ping var bende. Oradan ben gidecektim ya. Neyse seninle beraber gidelim bakalım. Beraber yürüyelim biz bu yollarda. Hop gel bakayım buraya gel koçum. Ben seni alacağım şimdi. Kimse gelmiyor değil mi? Oraya, o tarafa bak, evlere ben gidecektim. Bak şu an kendi ölüm fermanını imzaladın kardeşim. Anlatabiliyor muyum yani kardeşim? Hoppa işte bu. Şunu ikiye al. Bunda ne varmış? Lan adamdan bir şey düşmedi de. Oha.
O ne lan öyle? Abi o ne öyle? Tövbe bismillah. Ya sen kime artistik yapıyorsun ya? Bunun kılıcını alacağım. Arkadaşlar tahta balta imkansız gibi bir şey ama işte bu. İşte bu, işte bu eski reislerden kim kaldı? Şöyle bir kaç. Şunu koy. Ye kaç. Tam kimse gelmiyor. Of. Adam oynayamıyor herhalde, bilmiyorum. Yoksa bu setle çok zordu da. Nasıl aldım ben de anlamadım. Şimdi şöyle bir bakınalım. Yok bir şey. Çık çık çık. Bu evlerde hiçbir şey olmuyor genelde. Şurada bir güzel bir tane ev vardı. Bura mıydı? Ha, bu iki katlı evlerde güzel şeyler oluyordu eskiden. Vardı mı benim? Tamam, chest'im varmış. Yemek bulmam lazım bu arada arkadaşlar. Hacker mı? Bana demiyordur inşallah. Benim öldürdüğüm mü diyor. Yok. Burada bir şey yok. Şuraya... Oha ne oluyor lan? O ne lan? İzleyiciler mi? Arkadaşlar adamın kılıcını aldık ama. Hayırlısı bakalım. Tam buradan kimse yok. Şuraya bir girelim. Şöyle bunu niye aldım bilmiyorum ama belki crafting table. Bir yemek şunu bari alayım da. Hah tamam. Şunları at. Şunu da at ya, gerek yok. Kemiği niye veriyorlarsa bu şeyde. Kemikle ne yapacağız? Şöyle şurada bir sandığı kereyiz var. Tamam. Yemek olur en azından elimizde. Yalnız bir büyü masası görürsek güzel. 4 seviyemiz var. Kılıcımıza büyü basarız hemen. Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma. Setimiz tamamlandı ama rezalet bir setimiz var. Tam burada şu tarafta falan sanmıyorum bir şey olacağını. Neyse hiç girmeyeceğim zaten oraya. Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma. Bak ne hallere düştüm. Aşk yokuşlara küskün. Kimse geliyor mu lan? Yoksun başım. Clean up. Clean up. Clean up'çı reis gibi geziyoruz. Nerede lan? Buradan bir yerden geldi oğlum ses. Ha burada bir şeyler var sanırım. Birini yatırmışlar da. Bu eskiden kalma gibi duruyor. Oha. Hoppa işte bu. Lan aynı kasktan bende de var ya. Oha burada biri mi var lan? Öldürmüşler de. Şunu at, şunu giy. Oğlum aynı kasktan bende de var. Farklı bir şey olaydı sende de. Birleştirirdik. Şimdi adamda zırhı yoktu pek. Hoba. Oha, zırhlı zırhlı. Bunu alırsak zırhı bizim. Buna hain bir plan uygulamamız lazım.
Ellerim terledi. Hop bayağı canı gitti. Bayağı canı gitti, hadi oğlum. Denize kaçtı be. Hoppa işte bu. İşte bu. Şunu at, şunu at. Şunu giy. Başka neyin vardı lan senin? Şunu, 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 şunu. Neyse bir şey yok herhalde pek. Oh be. Arkadaşlar set oldum. İşte bu be. Şunu at, şunu. Şunu, şunu. Şunu, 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 şunu. Hop biri geliyor mu lan? Aha DM. Slash DM yazayım bence. Çok uzatmayalım çünkü şey, millet gelişmesin. Arkadaşlar drop falan da alamadık. Büyü de basamadık ama. Hop birim geliyor lan. Yok. O şeyliğe iyi pusu kurduk değil mi arkadaşlar? Süper. Ya ilk elde hack olmayaydı diyecektim, adam gördüm. Gel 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 gel. 60 saniyede olmadan. Oha yarım kalp. Lan nasıl öldürüyor abi? Ya kit yok bir şey yok, adam kör ediyor, gözünün önünü göremiyorsun ya. Yemin ediyorum son hızla vuruyorum, bir şey attı, ne kartopu mu attı lan? Kartopu geçerli olur mu bunda? Ulan hiçbir şeyi her şeyi unutmuşuz lan, hiçbir şey bilmiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi Brawler olsaydı uçurur adamı, kaçma şansım orada, adamda o kit diye biliyorum, o kör etme kiti. Vuruyorsun bayağı da canın gidiyor, hiçbir şey göremiyorsun. Tak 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 adam canını alıyor falan, birden savunmasız bırakıyor seni. Kitsiz olduğum için Brawler'ım olsa büyük bir ihtimal alabilirdim diye düşünüyorum bu adamı. Ama ve lakin ki öyle olmadı. Neyse arkadaşlar, keyfini oynadık dediğim gibi, izlenmeyeceğini de bilsem de Hunger'cı reislere buradan selam olsun diyorum. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.